Merhaba sevgili izleyiciler, Trendyol birinci Lig'de on yedinci haftanın arkasında oynanan maçların değerlendirmesini yapacağım. Maç sonu değerlendirme videosu ile sizlerle birlikteyim. Maçlarla ilgili düşüncelerime geçmeden önce kanalıma abone olursanız memnun olurum. Ayrıca videonun altındaki yorumlar kısmına sizler de yorumlarınızı bırakıp beğeni tuşuna basarsanız da memnun olurum. Hemen şöyle başlamak istiyorum. Bu videonun içerisinde daha önce ayrı birer video çektiğim için Amedspor, Ümraniyespor, Çorum Futbol Kulübü, Ankaragücü, Erzurumspor Futbol Kulübü ile Sakaryaspor arasındaki mücadele ve Boluspor'la Kocaelispor arasındaki mücadelenin analizleri olmayacak. Onlar için zaten ayrı birer video çekmiştim. Hemen dün akşam oynanan mücadeleyle başlayalım. Ee, Ankara'da Eryaman Stadyumunda Gençler Birliği Adanaspor karşı karşıya geldi ve haftanın sürprizi Ankara'da ortaya çıktı. Adanaspor deplasmanda Gençler Birliği'ni iki sıfırlık bir sonuçla mağlup ederek ligde üçüncü galibiyetini elde edip puanını on dörde yükseltmiş oldu. Bu maçın analiziyle başlayalım. Ee, ilk on birlerle başlayalım. Maça Gençler Birliği kalede Erhan Erentürk'le başladı. Defans ikilisinde oynayan futbolcular Alperen Babacan'la Zuzek'ti. Beklerde ise oynayan futbolcular bir tarafta Oğuzhan Berber, diğer tarafta Elias Durmaz vardı. Orta alanda Etebo Mikail ikilisi. Hoca yine eski e, düzene geri döndü. Etebo Mikail ikilisinin önünde Nalep oynarken ileride kanatlarda bir tarafta Hamilton, diğer tarafta Metehan Mimaroğlu, en uçta ise oynayan futbolcu Musa Jite'ydi. Konuk Adanaspor'da ise kalede e, Korcan vardı ama Korcan da ilk yarıda sakatlandı ve yerini Jankat'a bıraktı. Savunma ikilisinde oynayan futbolcular ise Fatih Kuruçuk'la Donkor'du. Kanat e, beklerde ise Mehmet Feyzi Yıldırım bir tarafta, diğer tarafta Ferhat Katipoğlu oynadı. E, orta alanda oynayan futbolcular ise e, Harun, Innocent ve Diakite'ydi. Kanatlarda ise Yepi Yepi, Tapsoba ve en uçta oynayan futbolcu ise Amadou Sis on bir ile sahaya çıkmıştı Adanaspor. Tabi e, yani Tapsoba esas itibariyle bir forvet olduğu için o da zaman zaman çift forvet gibi Amadou Sis'in yanına gelerek de oynadı. E, yani maç şöyle değerlendirelim. E, her iki yarıda da bulduğu gollerle maçı kazandı. E, Adanaspor ilk yarıda Mehmet Feyzi Yıldırım'ın uzaktan bir şutunda kaleci Erhan Erentürk belki de hani ligin ilk yarısının en iyi performanslarından birini sergiliyordu. Ee, Gençler Birliği'nde Erhan Erentürk. Hatta Gençler Birliği'nin şu an itibariyle ligde yirmi üç puanda bulunmasının temel sebeplerinden birisi de Erhan Erentürk'ün ligin ilk yarısındaki performansıydı ama dün akşam belki de ligin ilk yarısındaki en kritik hatalarından birini yaptı. Mehmet Feyzi Yıldırım'ın uzaktan şutunda topu çelmek isterken içeri aldı ve bu golle bir sıfır öne geçti Adanaspor. İkinci yarıda da e, yine etkili olan taraf biraz daha e, Adanaspor'du. Zaten yani şunu da anlam veremedim. Yani ligin e, nispeten zayıf takımlarından birisi olan Adanaspor'a karşı neden çift ön libero ile başladı Recep Karatepe, onu da hiç anlam veremedim. Yani Mikail Etebo ikilisi bu maç için e, başlanması gereken ikili miydi? Orası tartışmaya açık bir konu. Bence yani zaten bu takımda haftalardır dile getiriyorum. Yani Etebo Mikail ikilisinden biri oynar. Ya Etebo ya Mikail. Onun yanında Nalepa ile Ensar Kemaloğlu oynaması gerekiyor. Ya da Rahman Buğra Çağıran da olabilir o noktada. Ama hoca sürekli o noktada Etebo Mikail ikilisini kullanıyor. Bir ara vazgeçti. O vazgeçti dönemde aslında olumlu sonuçlar da aldı hoca ama yine tekrar Etebo Mikail ikilisine geri döndü. Ee, daha etkili olan, daha maçı kazanmak isteyen taraf Adanaspor'du. İkinci yarıda Metehan'ın da e, Ceza alanı içerisinde önünde kalan topa bir karambol pozisyonunda önünde kalan topa vurdu ve Metehan'ın atmış olduğu golle fark ikiye çıktı. iki sıfırdan sonra yani Gençler Birliği biraz nispeten farkı indirmek ve beraberliği yakalamak için çabalarda bulunmuş olsa da sahadan galip gelen taraf Adanaspor oldu ve Adanaspor ligdeki puanını on dörde yükseltti. Tabii yani hala bir mucizelere ihtiyacı var Adanaspor'un. Ee, çok fazla çünkü arada puan farkı var. Şu anda e, on altıncı sırada bulunan Ümraniyespor'un yirmi iki puanı var ve sekiz puanlık bir fark var. Tabii e, kapanmayacak bir fark değil ama e, devre arasını bir görmemiz lazım. Yani Adanaspor'da tabii başkan değişti. Bayram Akgül, e, yani Furkan Akgül'dü yanılmıyorsam başkan. E, Akgüller devri sona erdi ve Ergin Göleli geldi başkanlığa. Ergin Bey sekiz dokuz tane transfer yapacağına dair haberler çıktı. E, kimler gelecek önce onu görmemiz lazım. Yani e, Adanaspor son yıllarda hep devre arasında yapmış olduğu transferlerle ligin sonunda ligde kalıyordu. Yine aynı durumu yaşayabilecekler mi bilmiyorum ama e, transferlere göre nispeten ligin ikinci yarısında yapacağımız yorumlar biraz şekillenebilir. Ama ligin ilk yarısı için şu anda ligde kalmaları hala mucizelere bağlı Adanaspor açısından. Ki zaten hani ben e, söylüyorum bu takımda yani yabancı oyuncuların hepsi, ya Amadou Ciss'le Fofana'yı belki biraz ayrı tutabilirim ama diğer yabancı oyuncular yani e, Trendyol birinci lig seviyesinde olan oyuncular değil. Yani Dabo olsun, Diakite olsun, Yepi Yepi olsun, Tapsoba olsun, Innocent olsun. Ya bu oyuncular yani örnek veriyorum e, orta sıralarda mesela Boluspor'a bu oyuncuları e, yerleştirseniz hiçbir Boluspor'da bence oynayabilecek seviyede oyuncular değil yani. E, Trendyol birinci Lig'e uygun yabancı oyuncuları yok e, Adanaspor'un. Yabancı oyuncuların bence yani Amadou Ciss'le Fofana'yı belki ayrı tutarım. Diğerlerinin bence hepsinin değişmesi lazım. Yerli oyuncularda da yani belki Fatih Kuruçuk'la e, Turgay Gemicibaşı'nı ayrı tutabilirim. Diğer yabancı oyuncular da yani bu ligin seviyesinde biraz artık altta kalmış durumdalar. E, bakalım ligin ikinci yarısında Adanaspor'da ne gibi değişiklikler olacak, orayı bekleyip göreceğiz. E, Gençler Birliği tarafına dönecek olursak da Gençler Birliği'nde tabii ya Gençler Birliği öyle bir takım ki yani bu tür sürprizlere açık bir takımda. Yani e, bir bakmışsınız ligin en üstündeki takımı da yenebilir. Bir bakmışsınız ligin dibindeki takıma da puan kaybetmiş olabilir. Çünkü oyunu güven veren bir oyun değil Gençler Birliği'nin. Recep Hoca'nın oyunu çok güven veren, güven skalası yüksek bir oyun değil. Ya böyle sonuçların da çıkmasını ben zaman zaman normal karşılıyorum. Ee, yani Recep Hoca ile ben hedefe gitme anlamında da çok da ben Gençler Birliği'nin başarı ulaşabileceği noktasında değilim. Yani yirmi üç puan da olmuş olabilir ama burada bence biraz daha Hamilton ve Metehan Mimaroğlu'nun özellikle bireysel performanslarıyla e, daha çok sonuca giden bir Gençler Birliği olduğu kanaatindeyim ligin ilk yarısı itibariyle. Ya bu takımda Mete Kaan Demir daha e, süre alamadı. Bu arada A. Osman'da ben hep dile getiriyordum. Yani A. Osman'ın bu takımda daha fazla süre alması gerektiğini. A. Osman da takımından ayrıldı. E, sözleşmesini tek taraflı feshetti yanılmıyorsam. E, Yani ligin devre arasında muhtemelen transferde hareketli günler geçirecek gibi duruyor Gençler Birliği. Ligin ikinci yarısında Recep Hoca ile devam ettiği sürece ben hani Recep Hoca dün maç sonu açıklamalarında hedefimiz playoff, playoff'a kalacağız gibi açıklamalar yapıyor ama ben çok da gerçekçi bir hedef olduğunu düşünmüyorum Recep Karatepe yönetimindeki Gençler Birliği'nin playoff hedefinin. Diğer bir maça geçelim. Esenler Erokspor'la Bandırmaspor arasında yine zirvenin önemli maçlarından birisiydi. Ee, Bandırmaspor zirve yarışı anlamında hafta lider girdiği haftada e, ligi ikinci, hafta ikinci sırada kapattı. E, otuz üç puanda kaldılar. E, İstanbul deplasmanından, Erok deplasmanından bir birlik beraberlikle döndüler. E, Paulinho'nun atmış olduğu golle bir sıfır öne geçtiler ama e, bu skoru koruyamadılar. İlerleyen dakikalarda ikinci yarında Turgay Kaçar'ın atmış olduğu golle, Tugay Kaçar'ın atmış olduğu golle beraberlik geldi. E, açıkçası söylemek gerekirse maçta galibiyeti kaçıran taraf da Esenler Erokspor'du. Özellikle ikinci yarıda Erokspor yani çok oyunu force etti ve Bandırmaspor için açıkçası Erok deplasmanından kazanılan bir puan biraz da başarı olarak görülmesi gerekiyor. Çünkü Erok zaten biliyorsunuz üst sıralardaki takımlara çok fazla çelme takan bir takım. Yani Erokspor'u ben geçen yılki Erzurumspor Futbol Kulübü'ne benzetiyorum. Erzurumspor'da <clears throat> üst sıralardaki takımlara çok çelme takmasıyla öne çıkan bir takımdı ama hani standart olmayan bir takımdı. Yani üst sıralardaki takımlara çelme takıyordu. Alt sıralardaki takımlara da puan kaybediyordu. Ee, yanılmıyorsam geçen sezon Erzurumspor hani üst sıralardaki takımlara hep çelme taktığı dönemlerde Giresunspor'a falan puan kaybetmiş olma ihtimali var. Yani net hatırlamıyorum ama sanki e, alt sıralardaki ya Giresun ya da Adana'ydı, net hatırlamıyorum. Bir takıma puan kaybetmişti. E, yani standardı olmayan bir takım gibi duruyor Esenler Erokspor. Ama tabii ki Mehmet Altıparmak yönetiminde kaliteli bir oyunu var, güzel bir oyunu var. Ee, özellikle hani dün akşam e, çok fazla e, öne çıkmadı ama düzeltiyorum, maç e, dün akşam değil, e, pazar günü oynanan maçtı. Ya bu takımda e, Mame Forfaye tabii çok etkili bir oyuncu ama Mame Forfaye de tabii ki uzun zamandır sakatlığı nedeniyle oynayamıyor. E, o noktada Catakovic tabii bu takımın çok önemli bir e, sırtlayıcı noktasına gelmiş durumda. Alper Karaman özellikle e, Alper'in de çok büyük bu takıma katkısı var. E, Oscar Pinchi son iki üç haftadır forma girmiş durumda. E, yine baktığımız zaman orta alanda bu maçta yoktu ama e, Ryan Jack ve e, Line yine çok fazla öne çıkan oyuncuları. Ya bu takımın biraz savunmada Metehan e, Mert'in biraz etkili olduğunu söyleyebilirim ama Metehan'ın yanındaki oyuncular da aynı performans alamıyorlar. Mesela Enzaba geçen yılki Gençler Birliği'ndeki o Enzaba performansını çok fazla sergileyemiyor. Bu takım biraz daha savunmasını sertleştirdiği anda ben üst sıralarda da yer alma, yani playoff veya üst sıraları zorlama anlamında da e, önemli bir takım haline gelebilir Esenler Erokspor. yirmi iki puana yükseldi.
Bandırmaspor tarafına dönecek olursak da Bandırmaspor'un devre arasında bence yani dediğim gibi bu takımın takım kimyasının bozulmaması gerekiyor. En önemli nokta bu. Ben de hani daha önceki videolarımda dile getirmiştim. Ee, bir tane net bir şekilde santrafor takviyesi gerekiyor bu takıma. Ya Paulinho santrafor olarak kullanmıyor zaten Mustafa Gürsel artık son dönemlerde. Marco Paşa orada oynuyor. Ee, net bir pivot santrafora ihtiyacı var. Hatta daha önce de dile getirmiştim. Yani buraya e, işte e, daha önce takımda oynamış Osmajic tarzında ya da işte Erzurumspor'da bir dönem oynamıştı Olenare tarzında bir santrafor geldiği takdirde daha farklı bir takım e, kimyasına dönüşebilir. Yani daha ileride güçlü bir pivot santrafora ihtiyacı olduğunu dile getirmiştim Bandırmaspor'un. Böyle bir oyuncuya ihtiyacı var. E, onun dışında yani bu maçla ilgili e, Bandırmaspor'un tabii ki söyleyeceğim çok fazla bir şey yok. Dediğim gibi yani bu deplasmandan kazanılan bir puanın da ben e, kar gözüyle bakılması gerektiğini düşünüyorum Bandırmaspor açısından. Diğer bir maça geçelim. Haftanın güzel maçlarından birisi Ankara'da oynandı. Keçiören Gücü ile e, Karagümrük arasında ya çok çekişmeli bir maç oldu. Benim izlediğim bu haftadaki en güzel maçtı açıkçası Keçiören Gücü Karagümrük maçı. E, Karagümrük maçı bir sıfır kazandı ve haftanın en karlı takımlarından birisi oldu. Bu e, galibiyetle puanını otuz bire yükseltti Karagümrük'te. E, ya ligin biliyorsunuz en güçlü hücum hattına sahip olan takımı Karagümrük. İşte Wesley Moraes e, dört bir dört bir düzeninde oynuyorlar zaten. Wesley Moraes bir tarafta en uçta arka, e, arkasında işte kanatlarda oynayan futbolcular, e, bir tarafta e, Lamkel Zé, diğer tarafta ise oynayan futbolcu işte Camacho, arkasında Göktan'la e, Johnson. Yani orada biraz güçlü kalıyorlar. Hatta zaman zaman orada Doe'dan falan da süre alıyor. E, Karagümrük hücum hattıyla zaten ligin en öne çıkan takımlarından birisi. E diğer tarafta Keçiören Gücü de son haftaların formlu takımıydı. Onların da yine hücum hattı güçlü. Mamadou Diop olsun, Kamara olsun, Görkem olsun, e, Eduard Rocco olsun. E, yine kanatlarda oynayan futbolcuları Keçiören Gücü'nün o noktada e, Dembele yine oyuna sonradan girdi mesela. Aliou Touré, Abazay, yani Keçiören Gücü de hücum hattıyla yine onlar da güçlü takımlardan birisi. İki güçlü hücum hattı olan takımın mücadelesiydi. Ee, Karagümrük maçın başlarında e, Wesley Moraes'in atmış olduğu golle bir sıfır öne geçti. Ve bu golle de maçı bir sıfır kazandı ama ikinci yarıda ya direkten dönen toplar vesaire çok fazla pozisyon vardı. Özellikle son dakikalarda Keçiören Gücü bir puanı kurtarmak için çok bastırdı ama e, gol atmakta başarılı olamadı ya da kaleci Emre'yi geçmekte başarılı olamayınca sahadan bir sıfırlık galibiyetle ayrılan Karagümrük haftanın karlı takımlarından birisi oldu. Karagümrük yani e, benim biliyorsunuz transfer dönemi bittikten sonra playoff adaylarımdan birisiydi. E, ve şu anda da hani ligin ilk yarısını en iyi noktada geçiren takımlardan birisi oldu. Sassarini yönetiminde de gerçekten çok üst düzey bir seviyeye geldiler. Şu anda e, Fatih Karagümrük Sassarini geldikten sonra hemen şöyle bir teyit etmek için bakıyorum son e, maçlarda kaç galibiyeti aldı diye. E, Son mağlubiyetini e, Karagümrük yani Kocaelispor iki bir yenildikten sonra altı birlik Yeni Malatya, daha sonrasında üç birlik Erzurum, bir sıfırlık Erok, e, Gençler Birliği'ne bir sıfır mağlubiyeti var. Evet, en son Gençler Birliği mağlubiyetinden sonra Karagümrük ve e, Boluspor beraberliği ve Keçiörengücü galibiyeti. Yani Sassarini yönetiminde iyi bir ivmelenmeyle gidiyorlar. E, gelecek haftada yani e, iki haftalık aradan sonra Pendik ve Iğdır maçları olacak. Iğdır maçı onlar için de belirleyici noktada olacak takım maçlardan birisi. Diğer bir maça geçelim. Pendikspor İstanbulspor maçı. Bu da yine haftanın güzel maçlarından birisiydi. Ya İstanbulspor hani atamayan atarlar kuralıyla e, yıkıldı yani e, Pendikspor'a karşı. Çok zevkli bir maç oldu. İstanbulspor yani farkı gitmesi gereken maçta son dakikalarda yediği golle bir puan verdi e, Pendikspor'a. E, ve şu an itibariyle de İstanbulspor puanını yirmi dörtte yükseltmişken Pendikspor da yirmi üç puana yükselmiş oldu. E, çok tek taraflı bir maç oldu açıkçası İstanbulspor açısından. E, maçın başında Diarra ile bir sıfır öne geçtiler. Sonrasında da yine e, daha etkin olan taraf Emirkan Gültekin olsun, e, yine Losay olsun, e, onun dışında Sambissa olsun. Düzeltiyorum. E, evet, Losay, Sambissa, Kubilay yine bu maçta öne çıkan oyunculardan birisiydi. Yani direkten dönen iki tane topu vardı yanılmıyorsam e, İstanbulspor'un. Çok güzel bir maç oldu İstanbulspor açısından ama dediğim gibi son dakikalarda Eze'nin savunma arkasına yapmış olduğu koşuda atmış olduğu golle e, bir puanı verdiler rakibine. Atamayan atarlar kuralıyla. E, İstanbulspor yani futbol bakımından, oynadığı oyun bakımından aslında zevk veren bir e, noktada. Ben temel problemin İstanbulspor'un biraz kalede problem olduğunu düşünüyorum. Bence devre arasında kaleci İsa bana çok güven veren bir oyun ortaya koymuyor. İsa'nın yerine daha iyi bir kaleci alırlarsa onlar da playoff'u zorlama noktasında iyi bir noktaya gelebilirler. Pendikspor ise yani hayal kırıklığı yaratmaya devam ediyor. Bu kadro daha yüksek bir puan ortalamasında olması gerekiyordu. Ee, ama yani e, Sedat Ağçay takıma geldikten sonra ilk iki üç maçta olumlu katkı vermiş olsa da Sedat Ağçay'la da e, şu anda Pendikspor'un çok iyi gitmediğini de dile getirmem gerekiyor. Bu arada Emirkan Gültekin de yanıyor. Onu da hemen tekrar belirtmem gerekiyor. Emirkan Gültekin de devre arasında Süper Lig'e transfer yapması gerektiğini defalarca söyledim. Bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Bu arada <laughs> dile getirmeyi unuttum. Bandırma Spor statü istiyor. Onu da tekrar dile getireyim. Ama Emirkan Gültekin yani özellikle milli takımımızda, Türk milli takımımızda e, şu anda santrafor eksikliği varken şu anda o noktaya en ciddi adaylardan birisi olarak görülüyor. Diğer bir maça geçelim. Manisa Futbol Kulübü ile Şanlıurfaspor arasında oynanan mücadeleye. Manisa Futbol Kulübü kendi sahasında ağırladığı Şanlıurfaspor'u iki bir mağlup etti. Bu da yine bol pozisyonlu maçlardan birisiydi. Manisa Futbol Kulübü altın değerinde bir üç puana kazandı. Çünkü ligde kalma e, mücadelesi anlamında direkt rakiplerinden birisiydi. Şanlıurfaspor e, Maçla ilgili aslında söylenecek çok şey var ama hani e, Miraç kendi kalesine attı. E, Şanlıurfaspor çok ciddi pozisyonlardan da yararlanamadı. Yani özellikle Ali Malle ile e, Ali Malle'nin kaçırdığı bir tane pozisyon var ki ceza alanı içerisinde altı pasta kalecinin üstüne vurdu. E, yine son dakikalarda Muhammed Gönülaçar'ın kaçırdığı bir pozisyon var. Penaltı falan, beklenilen pozisyonlar falan vardı. Ben çok penaltı olduğunu düşünmüyorum. Maçta goller e, Miraç Acar kendi kalesine attı. Sonrasında ikinci yarıda e, bir duran top organizasyonunda yan topta Armin Hodzic'in atmış olduğu golle fark ikiye çıktı. Son dakikalarda Kaan Kanak'ın kendi kalesine e, yani Kaan Kanak'a çarpan topun kendi e, Manisa filelerine gitmesiyle skor iki bire geldi. Ama dediğim gibi son dakikalarda Şanlıurfaspor'un yakaladığı pozisyonlar gole dönmeyince maç iki bir sona erdi. Şanlıurfaspor da bu mağlubiyetle yirmi bir puanda kaldı ve şu anda on yedinci sırada. Dediğim gibi yani aslında şu anda e, ligdeki sıralamanın çok da bir önemi yok. Çünkü yani şu anda e, on sekizinci sırada yer alan Sakaryaspor'un puanı yirmi bir, e, altıncı sırada yer alan Iğdır Futbol Kulübü'nün puanı yirmi beş. Yani bir galibiyetle tabloda bir anda on sıra birden yukarı çıkma ihtimaliniz dahi ortaya çıkabiliyor. Yani o yüzden çok da hani e, suni bir puan farkı olduğunda dile getirmem gerekiyor. E, böyle bir durumdayız. Şimdi e, Şanlıurfaspor'da tabii bu arada bazı durumlar da var. Sait Karafırtınalar'a çok fazla eleştiriler var. Ben Sait Karafırtınalar'a yapılan eleştirilerin biraz haksız olduğu kanaatindeyim. Yani Sait Hoca bence e, mevcut kadroyla olabilecek en iyi futbolu oynatmaya çalışıyor. Tamam, Erkan Sözeri döneminde bu takım daha pozitif sonuçlar alıyor muydu? Alıyordu. Ama tabii ki e, haftada ilerledikçe rakiplerin biraz da dirençleri de artmaya başlıyor. Bunu da göz önünde bulundurarak e, takip etmesi gerekiyor. Şanlıurfaspor taraftarının da Muhammed'e yapılan haksız, e, eleştirileri de haksız buluyorum. Yani Muhammed zaten hani çok e, üst seviye bir futbolcu değil. Yani Muhammed elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyor. E, Muhammed Gönülaçar yani geçtiğimiz sezon zaten hani ikinci ligde oynuyordu. Yani birinci lig seviyesinden dahi düşmüş bir oyuncuydu. Buna rağmen Trendyol birinci lige geldi tekrar ve elinden gelen e, mücadeleyi göstermeye çalışıyor. O yüzden Muhammed'e yapılan eleştirileri de biraz haksız buluyorum. Haftanın son maçına geçelim. Ee, Iğdır Futbol Kulübü ile Yeni Malatyaspor arasında oynanan mücadeleye. Yani üzerinde çok konuşulacak bir maç olmadı. Iğdır Futbol Kulübü üç sıfır maçı kazandı ve onlar da an itibariyle e, yukarı doğru yükseldiler ve puanını yirmi beşe yükseltti. Haftayı altıncı sırada kapattılar. Tabii Iğdır açısından e, başarısız ligin ilk yarısını başarısız olarak görmemiz gerekiyor. Çünkü şampiyonluk parolasıyla başlanan noktada şu anda liderin e, dokuz puan gerisinde ise burada bir başarıdan söz etmemiz mümkün değil. E, Yalçın Koşukavak gittikten sonra Osman Hoca geldi ama Osman Hoca'da da hani şu anda çok da öyle istenilen noktada gitmiyor takım. E, maçta golleri kaydeden futbolcular ise ilk golü Kosta Aleksic attı. Uzun zaman sonra da Aleksic gol atmayı başardı. E, ikinci gol kaydeden futbolcu Valentin Eyserik'ti. Son gol de Regattin'den geldi. E, özellikle Eyserik'in golü çok güzeldi. E, Maçta açıkçası hani Yeni Malatyaspor'un durumundan dolayı söylenecek çok da fazla bir şey yoktu. E, haftada bu şekilde sona erdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız memnun olurum. Videonun altındaki yorumlar kısmında sizler de yorumlarınızı bırakırsanız memnun olurum. Herkese mutlu günler diliyorum.